Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere karnabaharla İskender tarifi vereceğim. Karnabaharla İskender mi olur demeyin, gerçekten muhteşem oluyor. Eminim siz de çok seveceksiniz ve sık sık yapmak isteyeceksiniz. Hazır mevsimiyken karnabaharı, küçük bir karnabaharım vardı. Bunu 5 dakika çok az suyla haşlayacağım. 200 gram kadar kıymam vardı, kavuracağım. Baharatlarım var. Kıymamı ekleyeceğim. Tuz, karabiber ve hafif, çok az kekik. Yoğurdum var bir kase ve bir diş sarımsağım var. Yoğurduma ekleyeceğim. Hadi başlayalım. Karnabaharımı 5 dakika haşladım. İyice suyunu süzdüm. Bu çok önemli arkadaşlar. Tamamen suyundan arınmış olması gerekiyor. Kıymalarımı birkaç kaşık sıvı yağ ile kavurmuştum. Baharatlarını eklemiştim. Şimdi en son bir çay kaşığı toz biberini ekliyorum. Bir karıştırıp kapatacağım ve sarımsaklı yoğurtla sunum aşamasına geçebiliriz. Öncelikle bir yarım çay kaşığı tuz eklemiştim. Bir diş de sarımsak. Yoğurdumdan birazcık servis tabağıma alıyorum. Üzerine karnabaharlarımı ekleyeceğim. Sonra tekrar yoğurdumdan ekleyeceğim. Ve şimdi kıymasından ekleyeceğim. Karnabaharlı İskender kebabımız hazır arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli bir şey oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.